Sevilmeyen Kız birinci bölüm. Kızım sana bir aile vereceğim. Ne demeyeceksin anne? Çünkü kızım ben artık sana bakamıyorum. Anne verme beni. Vermek zorundayım kızım, gel. Gidelim hadi eşyalarını alıp. Bizi bekliyorlar. Anne verme beni ne olursun. Vermek zorundayım kızım. Ben de istemiyorum vermek ama ne yapacağız? Neyse ya siz ol şimdi. Vereceğin kız bu mu? Evet. Merhaba. Merhaba. Kızıma iyi bakın. Tamam. Görüşürüz anne. Görüşürüz kızım. Ben gideyim. Kadın gider. En azından mutlu olacaksın. Seni büyüyünce alacağım kızım. Git üstümden ya. Merhaba. Merhaba. Sizin adınız ne? Benim adım Ece. Benim adım Melisa. Benimkisi Melek. Benimkisi de Aydın. Çok çok güzelmiş. Gel gidelim. Tamam sen taşı eşyalarını. Tamam. Gelin gidelim hadi. Tamam. Arkamızdan gel. Tamam geliyorum. Bu ne? Bana kötü mü davranacak? Annem niye verdi ki? Neyse gideyim hemen. Burası mı? Evet burası evimiz. Gel geçelim. Tamam. Kızım sana ne oldu? Evi tanıt. Tamam anne. Biz oturalım şuraya gidip. Gel küçük kız sana odamı tanıtayım. Tamam. Burası benim odam. <gasps> Burada odamı ben yatacağım. Çünkü burada bir tane yatak var ya. Ta, hayır, tabii ki de hayır. Neyse. Gel gidiyoruz. Burası annemlerin odası. Ee, burada koltuk var. Burası mutfak. Senin odan da burası. Sen git, ben girmek istemiyorum. Ha ha. Aa, ne güzel bir oyuncak. Oyuncaklar da varmış. İyi beğendi. Neyse. Ben annemlerin yanına gideyim. Anne gel kızım. Ben slime oynayacağım. Tamam. Bana annem niye buraya gönderdi ki? Baksana çok pis burası. Ben burada nasıl yatacağım? Neyse biraz oyuncaklarımla oyun oynayayım. Neyse akşam olmuş uyuyayım bari. Kızım akşam olmuş hadi uyuyalım. Tamam anne. İyi geceler kızım, iyi geceler anne. Ben gideyim uyuyayım. Evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.